Ha, şunun ellerine bak.
O da bir şey mi? Sen yüzüne bak.
Evet, çok yakında kara şövalyeler dünyaya inecek.
Kaybettik de ne demek?
Ee, bilinmeyen bir güç e, lazeri orijinal hedefinden saptırıp yanlışlıkla senin gezegenine çarptırdı.
Gezegenime mi çarptı? Bir de odama çarpsaydı bari. Özel hayat... Güzel bir yer. Burası için çok para veriyor musun?
Hayır, çok ucuz bir yer. Bu...
Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. İstiyor musunuz? Doktor Jennings tekrar ediyorum. Lazeri son gücüne getirmek istiyor musunuz? Teşekkürler.
Elektrik girmiş, çabuk olun! Hadi daha hızlı, daha hızlı!
İş bulamamaktır.
Annemin parası az olduğu için bana yalnızca bunları alabiliyorsa benim suçum yok.
Kıyafetlerinden söz eden de kim? Benim söz ettiğim senin yüzün.
Ne?
Böyle tuhaf görünürsen iş...
Believe me, 'cause I know you are in pain. And I can take the names you call me, but I can't stand when you turn away. Don't turn away.
Bayılıyordur.
Evet, evet.
Yani...
Onunla aramızda kopmaz bağlar var.
Sanırım baban dalıp gitmiş evlat. Sence o ne yemek ister?
Benim artık insan besinlerine ihtiyacım yok.
Biliyorum.